Evet, işte eve geldik. Merhaba arkadaşlar. Ece ve ben dışarıdan geliyoruz. Hadi Ececiğim, sen üzerini değiştir. Ben de sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Tamam Ayşe. Şu üstümü çıkartayım.
Montum.
Şu mavi pijamamı giymek istiyorum. Hop.
Ben de ona meyve hazırlayayım. Muz, portakal, armut.
Ben hazırım.
Ben de sana meyve getirdim. Al bakalım biraz ye.
Teşekkür ederim Ayşe. Muz lezzetliymiş.
Afiyet olsun Ececiğim. Şimdi seninle etkinlik saatimiz. Şekilleri öğrenmen için bu seti kullanacağız.
Bu kağıtlarda neler var? Ne yapacağız?
Kalıplarla işimiz yok. İşte bu etkinliği yapacağız.
Bu nasıl bir etkinlik böyle?
Bu bir tamamlama etkinliği Ececiğim. Hemen başlayalım. Bak şimdi. Geometrik şekiller birbirini takip ediyor ve bu boşluklara hangi şekilin geldiğini bulmamız gerek. Bu bir daire.
Üçgen, daire, üçgen, daire, üçgen. Buraya üçgen gelmeli.
Bu doğru. Hemen bir üçgen çizelim. Ah! Kalıpları kullanabilirmişiz Ece. Koyalım. Kırmızı bir üçgen boyayalım buraya. Peki sıradaki ne olmalı?
Kare, oval, kare, oval, kare. Bu boşluğa kare gelmeli. Sonrasında oval var.
Turuncu bir kare.
Alttaki daha zor çünkü 3 tane şekil var. Bakalım yapabilecek misin?
Yıldız, kalp, dörtkenar, yıldız, kalp, dörtkenar. Evet, bu boşluğa dörtkenar gelmeli.
İşte burada. Hemen çizelim. Aferin sana, etkinliğimiz bitti. <laughs> Kaldıralım. Şimdi uyku vakti Ececiğim. Gel bakalım seni yatıralım.
İyi geceler Ayşe. Teşekkür ederim. Güzel bir etkinlikti.
İyi geceler Ececiğim. Hoşça kalın arkadaşlar.